Lideri Nazlı mı Sakine mi? Semra Hanım.
Evet.
Çete lideri Sakine mi Nazlı mı?
Nazlı.
Ha?
Vay.
Aferin Semra. Semra sen beni çok iyi tanıyorsun. Ben de seni tanıyorum, yalan söylemezsin asla.
Tanıyorum ben. Çetenin başı Nazlı. Hiç kimseye suç atmasınlar.
Arzu'yu kurtaralım, bunlar tutuklansın kızım, doğruları söyle Semra.
Ben Arzu'yu zorlayacağım diye beni bıçakladı.
<coughs> Bu arada bu arada ben Akyazı'daki bir dakika bir Akyazı'daki başka kadınlara da sesleniyorum. Ya da Arzu gibi Nazlı'nın ağına düşmüş diğer kadınlara sesleniyorum. Eğer Nazlı da sizi bu çetenin ağına düşürdüyse ve size kötülükler yaptırıp sizi erkeklere pazarladıysa lütfen korkmadan bizi arayabilirsiniz.
Gelsinler, ben korkmadım. Ben korkmadım, benim gibi anneler gelsin. Onların anneleri vardır, babaları gelsin, ben korkmadım. Ben Hasan'dan da korkmuyorum, Nazlı'dan da. Ben korkmuyorum kimseden.
Hasan sen eşin, eşin senin itirafta bulundu.
Korksam zaten gelmem.
Dedi ki ben para karşılığı erkeklerle birlikte oluyorum dedi.
Oh, günaha da giriyorum ya.
Sen de eşsin ya, adamsın ya. Ha? Niye bunu kabul ettin?
Haksızlığa dayanamam.
Haberin olmadan bunu kabul etmemen mümkün değil. Ya senin, senin de haberin var bunlardan.
Ben dışarı gittiğini biliyordum abi. Ben, ben bile bile aldım. Hemen bırakacağım dedi, bırakmadı. Bırakamadı.
Bırakamadıysa niye peki onunla hala evli kaldın? Sonra beraber işbirliği mi yaptınız?
Yok boşanam dedim kaç sabah. Aha yüzü burada. Boşamadı.
Paraları gelip sana mı veriyordu?
Yok sor bakalım veriyor burada. Aha yüzü burada.
Veriyordum.
Arada bir yüz lira iki yüz lira vermiyor mu dedim.
He.
Ee, onun harcını mesela. Hepsini gelip bana mı dedin?
Ne yapıyordu? Seni o mu zorluyordu? Doğru söyle. Hasan mı zorluyordu?
Birbirlerine bakıyorlar.
Evet Hasan zorluyordu diyor ya. Doğruları.
Hiç mi düşünmedin?
Yok, eş, ben ilk eşim,
Konuş Nazlı,
Hayır
ilk eşimden
konuş.
hayır
oldu.
Hiç mi? Hiç mi düşünmedin?
ben
Ben bu eşimden, eşimden sonra başlatçı oldum ben.
bu ilk eşimden
Bu ilk, ilk eşimden.
Hayır hayır. Kim seni bu? Hasan buna zorladı.
Hayır.
Ya peki
ilk eşi.
İlk eşimden oldu. İlk eşimden başladıydım ben o zaman.
ya başladı da ya sen yıllardır erkeklerle para karşılığı birlikte oluyorsun yani.
Ben bıraktık.
Peki Hasan temizlik işlerinde çalışıyor. Neden Hasan'la birlikte olmaya başladıktan sonra da bu işi yapmaya devam ettin? Bu mudur gerekçen yani?
Yalan söylüyor. Başka bir yerde Hasan'ın başka bir yerde yerlerde bağlantısı var.
Evet.
Adım gibi eminim.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Ben kendimi korurum.
Hasan,
Bana benim yüzüme bakarak konuş.
Yok.
İyi. Çıkar birazdan.
Çıkar çıkar, meydana aşağı
Tamam.
Birazdan çıkacak.
çıkacak.
kimle bağlantısı var sen söyle Taner.
Kendisi konuşsun. Bu işi yönelten o.
Biz gözümüzden görmedik.
Ay, O, o şey yapmıyor ki, ben ilk eşimden de baş, şey oldum ben.
Bu işi yürüten o. Kimse yiyip de tek başına bu işin içine giremez.
Hasan temizlik işlerinde, bir dakika, sen temizlik işlerinde kadrolusun.
Benim oğlan uyanık.
Yok kadro yok bizde.
Yani ama yine sonuçta işçi kadrosundasın.
Ha.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Telle topla yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira alıyorsun. Sen de kağıt topluyorsun.
Yani peki ikiniz için de söylüyorum.
Karton, karton topluyorum.
Ahlaklı bir şekilde, namuslu bir şekilde geçinemez miydiniz? Hı?
Şimdi.
Hasan, bak para karşılığı bu işi yapıyorsunuz. Asla kabul edilebilir bir şey değil.
Allah göstermesin.
Ama Arzu'yu ve başka kızlara da neden ağınıza düşürdünüz? Bu kötülüğü çocuklara niye yaptınız? Neden yaptın Arzu? Pardon Nazlı.
Yapmadım ki.
Başka kızları da ağlarına düşürmüşsün, ben biliyorum düşürdüğünü.
Ama ben bir şey yapmadım ki. Tek bir Reyhan, Reyhan'la şey.
Ya daha demin yapıyorum diyorsun, şimdi yapmadım diyorsun.
Ya
Niye iki türlü oynuyorsun?
O kızlar, kızlar da gelsin buraya. Hakikaten kızlar da gelsin.
Yok, niye iki türlü oynuyorsun ya?
korkmasınlar.
Evet gelsin ispatlasınlar. Hakikaten gelsinler. Yarın çıksınlar gelsinler.
Bu kadar insan mı acaba yanlış düşünüyor?
Nazlı, başta gelinin Arzu olmak üzere diğer kızları bu kötüyü neden yaptın sen Nazlı?
Gelsinler o kızlar da gelsinler.
Ha?
Ama kim ama?
Arzu, Arzu.
Yok, ata, öteki ne diyorum ben?
Hasan senin beş bin lira para almış adamdan, Arzu ile evlilik, yani zaten evli senin oğlunla.
Ya.
Dini nikahlı Arzu'yu gelinini başka biriyle evlendirecek.
Ben demedim mi rehin tutuyor diye Hasan'ı?
Bu, ben bu iftirayı kabul etmiyorum ama. O aldı, madem beş milyar aldıysa o adamı getirecek buraya.
Benim kızımı beş milyara satıyordun ha?
Bir bilgi geldi, bir dakika, bir dakika.
Benim kızımı beş milyara satıyordun ha?
Bir saniye. Ne oldu? Pınar Hanım bir şey söylüyor bana. Söyle Pınar. Evet. Anladım. Tamam. Tamam anladım. Anladım tamam. Bir kez daha kayıtlara girsin diye sormak zorundayım. Nazlı, sen fuhuş yaptın mı?
Yok.
Az önce yaptım dedin. Sen kendin fuhuş yaptın mı?
Ben yaptım.
Peki ne zamandan beri yapıyorsun?
İlk eşimden beri.
İlk yaşından beri. Kaç yıldır yani?
Ee, yirmi, yirmi sene onunla yaşadım işte.
yirmi senedir Akyazı'da fuhuş mu yapıyorsun?
Yok. Biz o zaman e, eşimden evliydim.
Ha?
Eşimden bir ayrıldım.
Peki. Bu işin içerisinde, şu anda bu işin içinde kaç kişi varsınız?
Evet, demiyor.
Sakine var.
Demiyor.
Reyhan.
Tamam.
E, Se,
Semra.
Saklayacak bir şey yok. Hep dökülecek.
Semra var.
Semra var.
Başka? Var, başka kadınlar da var.
Kişi, bir, bir, bir kişi daha var, onu hatırlayamıyorum.
Hatırla bence onu da. Bir çete olmuşsunuz.
Arzuyu da soktular.
Mürsel Hanımcığım, çok bir şey söyleyeceğim. Sen bunu yapmasan bile diğerleri Sakine, Na, Reyhan, Semra ve adını hatırlamadığın diğer kişi. E, kadınları para karşılığı erkeklerle birlikte olmaya zorluyorlar mı?
Zorluyordular.
Bunu sen de yaptın. Peki <laughs> Arzu'yu da e, para karşılığı erkeklerle birlikte olsun bize getir diyen kim oldu sana?
Arzu dedi.
Nasıl?
Sakine de.
Ha şey, Sakine, Sakine.
Sak- Sakine mi söyledi?
Evet.
Sakine, bir dakika, Sakine sana ne dedi?
Dedi ki e, pazara, hani pazara gel dedi.
Tamam.
Gel dedi, konuşalım dedi. Ondan sonra dedi ki böyle böyle bir tane biri var dedi. Dedim ki Sakine ben dedim gitmek istemiyorum dedim. Ben artık şey yaptım dedim, iyice dedim. Ondan sonra dedi ki tamam dedi. Bir baktım sonra biraz sonra bir daha gene aradı. Dedi, ha, bu da yanımdaydı.
Tamam.
Dedi ki bu da duydu sesini. Ondan sonra dedi ki böyle böyle bir tane biri var illa
Ge gelini isteye diye.
Ha, gelini...
gelini gelini istiyor. Bak ben ama vallahi vermedim.
Ay, Sakine senden gelini istiyor.
Bak.
Biri var, onu gelini ona vereceğiz diyor.
Ha.
He.
Ha.
Çocuğun bir şeyden haberi yok.
Bir dakika tabii yok.
Vallahi bak ondan hiçbir şeysi haberi yok.
Arzu'nun haberi...
Çocuğun haberi yok. Saf işte, kandırdınız onu. Hasan da
Bir dakika.
Hayır
öyle yaptı onun yanına.
Nursel Hanımcığım, bir çeteyi öğrenmeyi öğreniyoruz şu anda.
öyle bir şey yok. Aa, şey bak öyle bir şey yok.
Bak bir çeteyi öğreniyoruz. Çok önemli bir şey öğreniyoruz. Evet.
Ondan sonra Sakine dedim bak ben dedim gelini hayatta satmam dedim. O benim dedim başımın üstünde yeri var dedim. Ondan sonra bir baktım dedi ki tamam dedi şey yapmadı sen gel şey yaptı bana. Ondan sonra dedi ki şeye gelecek dedi köy, köy mü ne bir taraftan gelecek dedi gideceğiz dedi. Ondan sonra baktım geldi bin, bindirdi şey Sakine gitti. Birliği ondan para aldı. yüz lira para aldı.
Arzu'yu götürdünüz mü?
Hayır. Arzu'yu götürmedim.
Arzu'ya sorun bir de onu.
Arzu'yu kaç Arzu'yu kaç kez birileriyle tanıştırmayı teklif etti Sakine sana?
Hayır. Arzu'yu hiç. Ama bak kaç kişi söyledi. Bak.
Sakine Arzu'yu kaç kez birileriyle tanıştırmak istedi?
He?
Sakine senin gelinini kaç kez?
Üç kişiydi.
Üç kişi.
Evet. Ama ben şey yapmadım.
Üç kişiye Arzu o üç kişiye gitti mi? Sizin tehdidinizle.
Aa.
Demez, yalan söylüyor.
Bir dakika, bir dakika.
Gitmez.
Yalan söylüyor.
Gitmedi.
Hayır.
Gitmedi.
Dövdüler mi çocuğu? Ne yaptılar kim bilir?
Bir saniye, bir saniye. Ben Arzu'nun o üç kişiye zorla ve tehditle gitmek zorunda olduğunu biliyorum.
Ezgi abla yalan söylüyor.
Yok.
Aman Didem abla.
Karışmayın lütfen, söyleyecek.
Veysel Usta'yı bağla, ispatını benim kapı komşumu bağla.
Sen boş ver, karış karıştırma sen onu. Nazlı bize her şeyi söyleyecek. Siz gelini bu üç kişiyle ne zaman buluşturdunuz?
Öyle bir şey yok.
Var var, ben biliyorum, öğrendim. Ama senden senden duymam lazım.
Çocuğuma neler yapmışlar görüyor musun?
Üç kişiyle. Hasan sen dürüst olup bize anlatır mısın? Arzu'ya ne yaptı Sakine ile Nazlı?
Yapmadılar. Ya şimdi.
Hasan bana dürüst ol lütfen. Bak sana, sen bana dürüst ol.
Dürüstüm ben şu an.
Gelini senin karın Nazlı kayınvalidesi üç kişiyle tanıştırmış. Götürmüşler Sakine ile beraber.
Öyle bir şey yok.
Var.
Sakine yok.
Sana sadece teklifte bulunmakla yetinmemişler.
Bak.
Almışsınız, Arzu'yu götürmüşsünüz.
Hayır öyle bir şey yok.
Şimdi polise anlatır gününüzü gördünüz siz.
Öyle bir şey yok.
Ha, benim kız bir şey saklamaz söyle.
Öyle bir şey var.
Yok. Vallahi de yok diyorum ya.
Peki bu Sakine sana bunu söylediğinde sen gelip bunu Arzu'ya söyledin mi?
Arzu, de, Arzu da öyle dedi, dedi kızım dedi. Şey anne dedi böyle böyle. Ben dedim kızım e, sana dedim böyle söylüyorlar dedim bana dedim.
Bir dakika, Sakine senin... Sa ne? Aa.
Bak bana söylüyorlar dedim. Ben dedim ki kızım dedim ben seni dedim kimseye şey yapmam dedim. Sen oğlan dedim çıksın dedim dedim de dedim. Ondan sonra gidin dedim bir tutun evi dedim oturun aşağı dedim ben.
Yani sen Sakine'nin teklifini Arzu'ya söyledin.
Arzu'yu orada duydu orada telefonla konuşurken.
Tamam.
Ama ben evden alıp da götürmedim. Ha bu da vardı yanımda, geziyorduk çarşıda.
O insanlar eve mi geldiler peki?
Ha?
O insanlar sizin evinize mi geldiler?
De, önceden beri gelmiyordu. Tek bir, bir gün geldi. Oturdu şey bizim yandaki usta var.
Sakine sizin evinize kimi getirdi?
Eve kimseyi getirmedi.
Benim bir komşum var, o geliyor bana.
dört bin lira karşılığı gelini kime verecektiniz?
Dört bin lira karşılık.
Söyle.
Kimseye vermeyecektim ki.
Öz gelinin.
Öz, öz gelinini dört bin lira karşılığı kime verecektin?
Senin öz gelinin, öz gelinin. Heh. Demez.
Hatırlamıyor mu onu?
Yalan
Hatırlamıyor.
Sen gelinini dört bin lira karşılığı kime vermek istedin?
söylüyorsun, inanmam. Millet yalan söylemiyor.
Ya da Sakine mi vermek istedin?
Sakine ettim onu.
Peki o insan eve gelmiş. Yaşlı bir adammış. Hatırla. Yaşlı bir adamı Sakine eve getirmiş.
Çocuğuma neler yapmışlar.
Bir dakika, hatırlayacak. Ben bildiğim şeyleri sana soruyorum. O yaşlı adamı Sakine neden sizin evinize getirdi?
Hatırlayamıyorum ki hangisi.
Kaç kişi evinize geldi gitti Arzu için?
İki, bir, iki kişi vardı. Bir, bir abi var. Bunun arkadaşı var. O vardı. Bir de bizim yandaki usta geliyor.
Arzu sizin evine Arzu için mi geldiler?
Hayır.
Onlar her zaman geliyor abla.
Tamam.
Ya gelir bunun yanına çay oturur içer gider.
Sakine, Sakine.